Söz acı gelir insana, ibreti aleme. Öyle kapı açıldı mı miski amber saçılır. Dostlar gönül kapısından isteyeni içeri alır. Öyle bir zamanda bir bakış atarlar ki o bakışlarda nice güller, deryalar saçılır. Yo yo öyle deme. Gerçekten öyle ey dostum. Bu dünyada kimi oyalandı, kimi boyandı. Kimi ise dünya ile yalana daldı. Bilmediler ki marifet hakkı yazandı. Hak ile olanlara selam olsun. Yo yo öyle deme. Gel Allah yolunda muhabbete kon. Asr-ı saadetin gönlü hala dünyada deme konmuş. Kimileri diyar diyar dağlarda, kimileri bağlarda yaşıyor. Ama unutmayın ki hakkı bulanlar hak ile yaşıyor. Hak ile olanlara selam olsun.